Merhabalar tekrardan herkese. Ben Cansu ve bu da Kalıtım ve Biyolojik Çeşitlilik Ünitesi'nin dördüncü videosu. Bu videoda bu ünitenin genelinde kullanacağımız ve sıkça karşılaşacağımız çaprazlamaları özetledim ve birazdan onlar hakkında konuşup pratik yapmış olacağız. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi hep diyoruz, bir şeyler de çiziyoruz. Peki çaprazlama aslında ne demek? Çaprazlama, karakterler göz önüne alınarak iki bireyden gelen gametlerin birleştirilme işlemi. Yani aslında bizim o kenarları yazdığımız şeyler gametler oluyorlar. Ve bizim ilk çaprazladığımız ebeveynlere de parental döl ya da atasal döl ya da P dölü. Parentalin P'si, öyle düşünün, deniyor. Bunların çaprazlamalarından doğan yavruları ise F bir dölü ya da filial ya da ovul döl deniyor. F bir ilk yavrular olmasından geliyor. Buraya kadar tamamdır bence. Ve F bir dölünde elde edilen heterozigot genotipli bireylere de monohibrit deniyor. Şimdi kelime birazcık kafa karıştırıcı olabilir ama ne demek olduğunu bence ayrıştırarak baktığımız zaman oturtmuş olacağız kafamızda. Mono Latince'de ne demek? Bir demek. Hibrit ne demek? Hibrit bir şeyin bir özelliği, mesela iki farklı özelliği bulunduran veya bir şeylerin hibriti olabilir. Örneğin siz bir atla eşeği çiftleştirirseniz siz ne elde edersiniz? Katır elde edersiniz ve o bir hibrittir aslında. Biz zaten daha öncesinde heterozigot genotipin belirli bir karakterin iki farklı aleline sahip olma durumu olduğunu söylemiştik. Burada da hibrit olma durumu heterozigot olmasından geliyor. Mono zaten bir demek. Bu yüzden tek bir hibrit, yani tek bir karakter bakımından heterozigot demek. Yine aynı mantıkla iki monohibrit bireyin çaprazlanması olayına da monohibrit çaprazlama deniyor. Dediğim gibi bunların detaylarını birazdan konuşuyor olacağız. O yüzden merak etmeyin. Yavruların yavruları olabilir mi? Elbette o da olabilir. Özellikle bitkilerde çalıştığımız için yavruları, yani kardeşleri çaprazlamak çok daha kolay oluyor. Ve F bir dölünün kendi arasında çaprazlanmasıyla da F iki dölü oluyor. Zaten mantığı çok düz. F iki dölü eğer kendi arasında çaprazlansaydı F üç dölü elde etmiş olurduk. Peki biz bu F bir, F iki, P döllerini neden duyacağız? Aslında biz şu anda Mendel genetiğini işliyoruz ve Mendel tüm özellikleri taşıyan ilk üç kuşak üzerinde çalışmıştır. Yani parental döl, F bir dölü ve F iki dölünde ve bu sonuçları aslında kayıt altına almıştır. Yan tarafta da Mendel'in bezelyelerin üzerinde yaptığı deneyin bir fotoğrafını görüyorsunuz. Umarım o da işinize yarar.
Şimdi geldik ilk çaprazlama türümüze, monohibrit çaprazlama. Şimdi bu biz bu monohibrit çaprazlamada ne göreceğiz? Benzerlik ilkesini göreceğiz, melezlemeyi göreceğiz ve kendileştirmeyi göreceğiz. Şimdi monohibrit çaprazlamanın ne olduğunu bir kere daha hatırlayalım. Monohibrit çaprazlama iki farklı özellik bakımından heterozigot olan bireylerin, ikisinde heterozigot olması lazım. Bunların çaprazlanmasına monohibrit çaprazlama deniyor. Örneğin siz büyük A küçük A ve yine büyük A küçük A genotipli bireyleri çaprazlarsanız bu bir monohibrit çaprazlama örneği olmuş olur. Şimdi bence yan taraftaki görseli inceleyerek gitmek çok daha sağlıklı olacaktır. İlk gördüğümüz bizim elimizde iki tane parental döl var. Biri baskın homozigot, diğeri de çekinik homozigot. Ve biz aslında bu ikisini çaprazlayarak melezleme yapmış oluyoruz. Melez kelimesinin anlamını biliyorsunuzdur. Farklı genotiplere sahip bireylerin çaprazlanması ile yeni özelliklere sahip yavrular elde edilmesine melezleme deniyor. Burada bizim sahip olduğumuz farklı genotipler neler? Biri baskın genotipli, diğeri ise tamamen çekinik genotipli. Ve biz bunları çaprazladığımızda da tamamen yeni özelliklere sahip yavrular elde etmiş oluyoruz ki onlar da heterozigot baskın olmuş oluyorlar. Şimdi bizim F bir dölümüzde elde ettiğimiz yavrularımız baskın heterozigot oluyorlar. Yani heterozigot yuvarlak olmuş oluyorlar. Ve bunların hepsi heterozigot yuvarlak oluyor. Yani siz dört tane yavru elde ederseniz dördü de heterozigot yuvarlak olmuştur. Bunun birazdan Punnett karesiyle yapılmış halini göreceğiz zaten. Şimdi eğer biz F bir dölünden iki tane bireyi çaprazlarsak kendileştirme yapmış oluruz. Peki bu ne demek? Kendileştirme bireyin kendi genotipindeki bir bireyle çaprazlanması demektir. Yani siz F bir bireylerin kendileştirilmesiyle F iki dölünü elde ediyorsunuz bu senaryoda. Şimdi neden kendileştirme? Zaten aynı genotipe sahip bakın. İkisi de baskın heterozigot olmuş oluyorlar. Aynı zamanda burada detaylı olarak gametlerin nasıl eşleştiğini de göstermiş. Bence bunu yaparak da çok iyi yapmış. Şimdi biz bunları çaprazladığımızda neler elde ediyoruz? Şimdi oluşan yavruların bir bölü dördü homozigot baskın olmuş oluyor. iki bölü dördü ise bakın iki tane bir bölü dört var. Heterozigot baskın olmuş oluyorlar. Ve yine bir bölü dördü de homozigot çekinik olmuş oluyor. Eğer Punnett karesiyle yaparsanız yine bu sonuçları görmüş olursunuz. Mendel aslında bu deneyi yapıyor. Ve Mendel F bir dölünün bütün bireylerinin heterozigot olup birbirine benzediğini teş-, tespit etmiş ve buna benzerlik ilkesi demiş. Peki benzerlik ilkesinin tanımı nedir? Farklı karakterlere sahip iki homozigot genotipli bireylerin çaprazlanması ile oluşan bireyler birbirinin aynıdır. Biraz tekerleme gibi gözüküyor. Bunun farkındayım ama mantığını oturtmaya çalışın.
Şimdi farklı karakterlere sahip iki homozigot genotipli birey nedir? Bizim en baştaki parental döllerimiz. Homozigot baskın ve homozigot çekinik. Tamam, bunları çaprazladık. Oluşan bireyler birbirinin aynıdır diyor. Yani genotip olarak aynıdırlar. Bakın ve gerçekten de öyle. Biz yüzde yüz olasılıkla heterozigot baskın karakterde yavrular elde etmiş oluyoruz. Ve bunların birbirine benzemesiyle benzerlik ilkesi oluşturmuş oluyor Mendel. Aynı zamanda kalıtımda sürekli olasılığın üzerinde duruyoruz ve birazcık aklımızda tutmamız gereken oranlar da var. Şimdi yan tarafta yine bence şekil üzerinden inceleyerek gidersek daha güzel oturacağını düşünüyorum. Yine bir parental dölü göstermiş, hibritlerini göstermiş onun. Sonra kendileştirme ile de F iki kuşağını nasıl elde ettiğini göstermiş ve bu sefer sayıları da net olarak vermiş. Şimdi sayılara bence takılmanın bir manası yok. Ve oranlara bakın. Bu sayılardan yaklaşık üç bölü dördü yuvarlak tohumlu olmuşlar bakın. Ya bir bölü dördü de buruşuk tohumludur. Bu bizim gördüğümüz oran değil mi? Yani bu fenotip oranı. E dörtte üç olsun. Şu bu noktada bir yazılış birazcık kafa karıştırıcı olabiliyor. Neden? Aslında bu bildiğiniz oran yazmanın başka bir yolu. üçe bir. Siz aslında orada dört tane yavrunuz var demek oluyor. Ve üçe bir. Yani siz üç tane baskın karakter görmüş oluyorsunuz. Bir tane çekinik karakter görmüş oluyorsunuz. Aslında ifade ettiği başka hiçbir şey yok. Yani kafa karıştırmaya gerek yok. Siz bunu üç bölü dört olarak da yazabilirsiniz. Böyle iki nokta ile üçe bir de yazabilirsiniz. Bu bir kuraldır. Mendel'in yaptığı bu monohibrit çaprazlamada F iki dölünün fenotip oranı üçe birdir. Bakın gerçekten de üç tane baskın karakter görüyorsunuz, bir tane çekinik görüyorsunuz. Peki genotipleri yine üçe bir mi olmalı? Hayır. Siz heterozigot baskın görseniz de o siz onu baskın olarak görüyorsunuz. Ama onun içinde çekinik alel de var aslında. Ve sizin genotip oranınız da bir iki birdir. Yani bir tane homozigot baskın, iki tane heterozigot baskın, bir tane de homozigot çekinik yavrunuz olmuş oluyor. Aynı zamanda Mendel F ikide elde ettiği fenotip sonuçlarına göre F birde gizli kalan çekinik özelliğin F ikide ortaya çıktığını tespit etmiştir. Bu ne demek? Bakın F birde sadece baskın fenotipi görüyoruz. Ama F ikide iki yüz yirmi dört sayılık bir çekinik fenotip de görmüş oluyoruz. E bunun sebebi zaten Punnett karesinde de göreceğiz. Baskınla çekinik karşı karşıya gelirse biz fenotipte her zaman baskını görmüş oluruz.
Aynı zamanda Mendel bu monohibrit çaprazlamaları ile ayrılma ilkesi denen bir şey de buldu. Neyi bulmuştu bir de? Bir de benzerlik ilkesini bulmuştu. Peki ayrılma ilkesi ne? Ayrılma ilkesi bir karaktere ait alellerden her biri eşit olasılıklarla birbirinden ayrılır ve farklı gametlere giderler. Gelin dilerseniz bunu Punnett karesinden gösterelim. Punnett karesi yöntemi ne demek? Genetik çaprazlama sonuçlarını tahmin etmede kullanılan bir diyagram yöntemi. Bunu çizerseniz görsel olarak çok güzel görüp daha kolay yapabilirsiniz. Ben mesela aklımdan çok rahat yapamıyorum. Bu yüzden hep çiziyorum. İşlem yapmadığım sürece. Ek bir bilgi de vereyim. Punnett karesinde erkek bireyin gametleri yatay olarak, şurada bakın büyük D küçük D, dişi bireyin gametleri ise dikey sütunlara yazılarak bunlar karşılaştırılır. Yani siz baskına baskını yan yana getirip yazıyorsunuz. Bunlar genotipiniz oluyor. Genotipte direkt gördüğünüzü yazıyorsunuz. Fakat fenotipte hep baskın olanı görmüş oluyorsunuz. Eğer bu ikisinden birinden baskınlık varsa mutlaka onu görürsünüz. Ve aslında bu Punnett karesi yönteminde de biz ayrılma ilkesinden yararlanıyoruz. Neden? Çünkü bakın onun yani erkek birey mesela genotipi büyük D küçük D. Ama siz bunları ayrı ayrı yazıyorsunuz. Çünkü onlar aslında ayrılarak farklı gametlere gitmiş oluyorlar. Bu yüzden siz gametleri yazmış oluyorsunuz oraya. Şimdi gelin örnek bir soruyla bu öğrendiklerimizi pekiştirelim. Tohum rengi bakımından sarı tohumlu iki bezelyenin kendileştirilmesiyle, yani aynı genotipteki bireyleri biz çaprazlayacağız. Sarı ve yeşil tohumlu bezelyeler oluşmaktadır. Sarı tohum aleli yeşil tohum aleline baskındır. Yani sarıya baskın diyeceğiz. Yeşile ise çekinik diyeceğiz. Buna göre çaprazlanan bireylerin genotipini bulunuz. Bir kere bize en başından zaten demişti ki aynı genotipe sahip bunlar. Yani ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olacak ya da küçük A küçük A olacak ikisi de. Farklı olmayacaklar. Komple sarı tohumlu olan bir şeyde sizce yeşil tohum çıkma olasılığı var mıdır? Böyle bir olasılık yoktur. Bu yüzden bunu eledik. Peki hepsi yeşil olan bir şeyden sarı çıkabilir mi? Bu da hayır. O yüzden demek ki bu ikisi de heterozigot demektir. Yani ikisi de büyük A küçük A, yani heterozigot bireyler olmalı bunlar. Şimdi sarı tohumlu bezelye oluşma olasılığını sormuş. Bu yüzden bence bir Punnett karesi çizerek bunu çok güzel yapabiliriz. Şimdi çizdik iki tane çubuklarımızı. Şimdi gametlerimizi yerleştireceğiz. Bize sarı tohumlu bezelyeyi soracak. Bunu unutmayalım.
Şimdi büyük A küçük A, büyük A küçük A yazdık. Şimdi çaprazlıyoruz. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A. Sarı tohumlu bezelye bu fenotiptir. Yani siz genotipi sormuyor. Heterozigot da homozigot da alabilirsiniz. Yani dört taneden üçünü seçtik. dört bölü üçtür bunun olma olasılığı. Peki çaprazlama sonucunda F bir dölünde heterozigot genotipli bireylerin oranı kaçtır? Bu sefer size genotip soruyor. Bu sefer fenotip sormuyor. Bu yüzden sadece heterozigot olanları alabileceğiz. Onlar da hangileri? Bunları da hatta farklı renkte göstereyim. Büyük A küçük A olanlar, yani dört tane yavrumuzdan iki tanesidir. Bu yüzden oran iki bölü dörttür. Bir de ondan da bahsettik sanırım. Dihibrit çaprazlamamız var. Yine çözümleyerek gidelim. Dihibrit ne demek? Şimdi di Latince'de iki demek. Hibrit ne demek? Ondan önce söyledik. İki karakter bakımından heterozigot olma durumu. Yani ikisi D'den geliyor. Heterozigot olma durumu da hibritten geliyor. Birleştirince iki karakter bakımından heterozigot genotipe sahip bireyler olmuş oluyor. Örnekte mesela diğerinde büyük A küçük A'yı vermiştik ya monohibritte. Bunda büyük A küçük A ve büyük B küçük B. Bu ikisini biz aynı anda göz önünde bulunduruyoruz. Ve dihibrit çaprazlama ise iki karakter bakımından heterozigot olan bireyler arasında yapılan çaprazlama. Yani sizin iki tane dihibrit bireyiniz olacak. Dilerseniz gelin yine diyagram üzerinden ilerleyelim. Şimdi bizim yine bir parental dölümüz olsun. Bunlar ne, nasıldı? Bunlar homozigottu. Tamam, bunlar homozigot, çaprazladık ve yine F birde bakın yüzde yüz heterozigot bireylerimiz elde edildi. Yani monohibritte, dihibritte bu özellik bakımından bir farklılık yok. Şimdi F biri kendileştirdiğimiz zaman terimleri kullanıyorum bakın. Bu sefer işimiz biraz daha farklı görünmüş oluyor. Burada on altı yavru üzerinden hesaplama yapmak, yani paydaya onu yazmak daha sağlıklı görülüyor her zaman. Burada dokuz tane homozigot baskın yavrumuz bizim olmuş oluyor. üç tane ise mesela mor çiçek, yani çiçek geni bakımından heterozigot baskın fenotipli yavrumuz olmuş oluyor. üç tane de bu sefer tohum şekli bakımından baskın fenotipli heterozigot bireyimiz olmuş oluyor. Ve bir tane de iki, her iki özellik bakımından da resesif homozigot olmuş oluyor. Burada şunu not etmek önemli olabilir. Bu F bir dölündeki heterozigot bireyler dört çeşit gamet oluşturuyorlar. Neden? Çünkü iki tane heterozigot karakterleri vardı. Bir önceki videodan iki üzeri n formülünü hatırlayın. Burada yani büyük M hem küçük D ile eşleşebilir hem de büyük D ile eşleşebilir. Bu yüzden her bir karakter için iki ile çarpılıyor ve bu yüzden dört çeşit gamet oluşturulabiliyor.
Ve monohibrit çaprazlamada oranlarımız vardı, hatırlayın. Onda iki tane vardı. Bir tanesi fenotip oranı üçe bir, diğeri genotip oranı bir iki bir. Burada da sadece fenotip oranını ezbere bilmemizi istiyorlar. Çünkü genotip oranı birazcık karmaşık, birazdan onu da göreceğiz. Dihibrit çaprazlamada fenotip oranı dokuz üç üç birdir ve bunu testlerde sormayı inanılmaz severler. Bu yüzden mutlaka not edin bunu. Aynı zamanda Mendel dihibrit çaprazlamada bulduğu sonuçlar ile bağımsız açılım ilkesi diye bir şey atmıştır ortaya. Peki nedir bu? Farklı karakterlerin alelleri, gametleri birbirinden bağımsız dağılırlar. Şimdi bu ne demek? Mesela yani siz demeye çalıştığı şey şu. Çiçek aleliyle tohum şekli aleli beraber el ele kol kola gitmiyorlar. Yani her biri ayrı gidiyor. Mor çiçek farklı kendi başına gidiyor. Düzgün tohumlu bezelye kendi başına gidiyor. Ve aslında sizin bu yüzden dört tane gamet çeşitiniz olmuş olabiliyor. Ama sorarsanız mesela hiç mi beraber gittikleri durumlar olmuyor? Elbette onlar da oluyor. Hatta onları da ileride konuşuyor olacağız zamanı gelince. Burada da Punnett karesi üzerinden anlattıklarımızı bir tekrar edelim isterseniz. Mesela şurada şuna dikkat çekmek istiyorum. Siz burada monohibritte tek bir tane karakter yazdığınız için tek bir tane harf yazıp geçiyordunuz. Fakat burada her harf için iki farklı durumda düşünmek zorundasınız. Yani siz büyük M yazacaksanız büyük M'yi hem büyük D ile hem de küçük D ile yazmanız gerekiyor. Yani siz bir tane kutuya iki tane harf yazmış olacaksınız. Çünkü iki tane karakteri çaprazlıyorsunuz. Burada bir de şu formülleri gözden geçirelim. Bence bunlar da işinize çok yarar test çözerken. Şimdi N'e heterozigot karakter sayısı dedik daha önceki videolarımızda. Şimdi yine hatırlıyoruz onu. Ve F birin kendileştirilmesiyle, yani kendi içinde çaprazlanmasıyla meydana gelen F ikide oluşacak şu formülleri kullanarak bulabiliriz. Genotip çeşidi sayısını üç üzeri n ile bulabiliriz. Yani sizin dihibrit çaprazlamanızda iki tane heterozigot karakter olduğu için genotip çeşidi sayınız dokuzdur. Bu demek olmuyor ki yavru sayınız. Bu genotip çeşidi sayısı. dokuz tane farklı genotip görebilirsiniz. Bu, bunu iki tane yavruda da görebilirsiniz, bir tane yavruda da görebilirsiniz demek. Fenotip çeşidi sayısı ise iki üzeri n formülüyle hesaplanıyor. Mesela dihibrit çaprazlamada fenotip çeşidi sayısı dörttür. Az önce söylediğimiz orandan bu bağımsız. Çünkü orada biz sayıları yazdık. Kaçar tane yavru var her bir özellik için, yani her bir çeşit açısından. Burada ise kaç tane çeşit olduğunu soruyor. iki üzeri n, yani dört tane çeşidimiz var. Burada da söylediğim bu iki tane çaprazlama için her şeyi özetleyen çok güzel bir tablo. Bunu da buraya bıraktım. Umarım işinize yarar.
Şimdi ekleyeyim, neden genotip oranını dihibrit çaprazlada konuşmadığımızı büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Çünkü bir iki bir, iki dört bir bilmem ne böyle saçmalığı aklınıza tutmanızı istemezler zaten, merak etmeyin. Şimdi geldik yine örnek bir soruya. Yine öğrendiklerimizi pekiştirelim. Heterozigot uzun gövdeli ve mor çiçekli iki tane bezelye çaprazlanmış. Yani bunlar dihibritler. Yani dihibrit çaprazlama yapacağız, iki tane karakter var. Farklı kromozomlarda yer alması demek ki ayrılma kuralını hatırlayacağız. Uzun gövde baskın olup olmama özelliklerini vermiş. Çaprazlama sonucunda kaç farklı fenotip ulaşabilir? Bir kere bizim bir formülümüz vardı. Bunu hatırlayalım. N heterozigot karakter sayısından orada iki üzeri n formülünden bizim iki tane karakterimiz olduğu için dört tane fenotipimiz olmuş oluyor. İkinci yol ise Punnett karesi çizerek bunların hepsini yapmak. Ama bu gerçekten çok uzun sürecek. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Bu yüzden formülü direkt testlerde çözebilirsiniz. Gametlerimizi yazıyoruz. Ve bundan sonra yapacağımız tek şey gördüğümüz genotipleri çaprazlamak olacak. Başka hiç farklı bir şey yapmayacağız. Burada böyle çizdikten sonra ya da çizmeden önce de orandan bulabilirsiniz. Bakın dokuz dokuz üç üç bir bizim fenotip oranımız bu. Zaten söylerken de dört tane bölüm söylüyorsunuz. O söylediğiniz her bölüm birer çeşit oluyor ve bu yüzden de yine dört farklı fenotip oluşturabilmiş oluyoruz biz buradan. Şimdi yine aynı sorunun farklı bir şıkkına geçiyoruz. Kaç farklı genotip oluşabilir diyor. Bizim formülümüz neydi? üç üzeri n'di. N heterozigot karakter sayısı bizim iki tane heterozigot karakterimiz var. Bu yüzden üç üzeri ikiden dokuz tane genotip olmuş olabilir. Şimdi bize burada baskın fenotipli bezelye oluşma olasılığını sormuş. Bakın bize genotip değil fenotip sormuş. Şimdi uzun gövdeyi biz nasıl görebiliriz? Bir kere homozigot baskın, heterozigot çekiniklerde. Ama siz çaprazlama yaptığınız zaman bakın üç tane, dört gametinizden üç tanesini baskın karakter görebilirsiniz. Bu uzun için. Peki çiçek geni için nasıl olur? Bakın hatta çaprazlamayı da yapalım, iyice görmüş olalım. Bu A bununla gider. Buradan direkt baskın gelir mesela. Aynı şekilde D'lerde de öyle geçerli. Ve oradaki küçük A karşı taraftaki büyük A ile de karşılaştığı için baskın olmuş olabilir. Bu yüzden de bizim dört tane gametimizden üç tanesi baskın fenotip göstermiş olurlar. Bu yüzden de üç bölü dört ile üç bölü dördümüzü çarpıyoruz. Neden? Çünkü bu dihibrit çaprazlama.
Ve dihibrit çaprazlamada siz iki tane karakteri ayrı ayrı düşünebilirsiniz. Ve ayrı ayrı düşünüyorsunuz ama bunları çarpmak zorundasınız. Neden? Çünkü bu karakterler aynı yavruya gidecek. Aynı yavruya gittiği için aynı zamanda olmuş olacak ve bir hatırlayın aynı zamanda olan olayları, olasılıklarını çarparak buluyorduk. Bu yüzden de çarptık ve sonucumuz dokuz bölü on altıdır. Şimdi burada da bizden spesifik bir genotip istemiş. Büyük A, büyük A, büyük D, küçük D genotipli bezelye oluşma olasılığı kaçtır? Bunu şimdi nasıl yapabiliriz? Bir kere büyük A, büyük A nasıl denk gelebilir? O dört tane olasılığımız oluşacak dört tane gamet içerisinde, bakın ayrı ayrı düşünüyorum bir karakter için. dört taneden sadece bir tanesinde büyük A, büyük A gelebilir. O yüzden bir bölü dört. Yazdık çarpımızı, bekliyoruz. Peki büyük D, küçük D nasıl olabilir? Şurada şuna dikkat edin. Baskın karakter her zaman çekinin karakterden önce yazılır yazılış olarak. Bu yüzden büyük D küçük D görürsünüz siz her zaman. Küçük D büyük D değil. Buradan da hem büyük D ile karşı taraftaki küçük D olabileceği için hem de küçük D ile karşı taraftaki büyük D karşılaşabileceği için iki bölü dört gelmiş oluyor ve biz bu olasılıkları çarptığımız zaman sonucumuz iki bölü on altı olur. Burada ise heterozigot uzun boylu ve heterozigot mor çiçekli bezelye oluşma olasılığını hesaplamamızı istemiş. Ay tekerleme gibi okuyamıyorum artık. Şimdi uzun boylu heterozigot demiş. Biz dört çeşit gamet oluşturabiliyorduk biz bir karakter için buradan. Ayrı ayrı bakıyorum bakın gene. Ve iki tane heterozigotumuz olabiliyordu. Çünkü biri büyük A küçük A oluyordu, diğeri de küçük A büyük A oluyordu. Onlar heterozigot. Bu yüzden iki bölü dördü yazdık. E karşı tarafta mor çiçekli için de aynı şekilde olacak. Bu yüzden de oradan da iki bölü dört geldi. Bunları çarptığımız zaman da dört bölü on altı olmuş olur cevabımız. Bu soruda ise iki bireyin mayoz ile oluşturabileceği gametler nedir diye sormuş ve göstermemizi istemiş. Çok kolay, zaten bunlar aynı genotipli olduğu için bir tanesini yazsak yeter. Sonra iki ile çarparız. Şimdi yazdık genotipimizi ve bunları tek tek yapacağız. Büyük A karşı taraftaki ya büyük D ile gidebilir. Bunu yazdık. Ya da küçük D ile gidebilir. Bu yüzden A, D iki tane gametimiz olmuş olur. Küçük A ise yine büyük D'ye gidebilir ya da küçük D'ye gidebilir. Bu yüzden de oradan da iki tane geldi. Yani bizim dört çeşit gametimiz olmuştur ve bunları da gösterdik. Aynı genotipli oldukları için de bunları iki ile çarpıp göstermiş olabilirsiniz. Bir de kullandığımız kontrol çaprazlama diye bir yöntem var. Şimdi daha önce gördüğümüz örneklerden bir düşünelim. Baskın özelliği gösteren fenotipinde bireyin genotipi ya homozigot baskın ya da heterozigot baskın olabilir. Yani siz çekiniğin üzerinde çekinik maskelendiği için mutlaka baskın özelliği göreceksinizdir zaten. Ama bunun homozigot mu heterozigot mu olduğunu biz gözümüze karar veremeyiz. Peki ne yapıyoruz? Bu yüzden kontrol çaprazlaması yapıyoruz. Peki o ne demek?
Fenotipinde baskın özelliği gösteren genotipi bilinmeyen bireyin ya homozigot ya da heterozigot, genotipini öğrenmek amacıyla çekinik homozigot özelliği gösteren bireyle çaprazlanması olayına denir. Peki sorabilirsiniz, neden homozigot çekinik bir bireyle çaprazlanıyor? Şöyle düşünün, eğer homozigot olsaydı bunların bütün çocukları heterozigot baskın özellik gösterecektir. Bir önceki yaptığımız sorularda bunu gördük zaten. Eğer heterozigot olsaydı yüzde elli yüzde elli şansları olmuş olacaktı. Çünkü anneden gelen çekinik, anne mesela iki tane çekinik özellik verebilir. O homozigot çekinik olsun. Mesela baba heterozigot baskın olsun. Biri büyük A, küçük A. E, anneden gelen küçük A ile babadan gelen küçük A eşleştiği zaman orada yine bir çekinik yavrunuz olacaktı. Yani siz oluşan yavrulardan aslında bilin, bilmediğiniz genotipi belirlemiş oluyorsunuz. Ve bulduğunuz sonuca göre baskın özellik gösteren bireyin genotipini belirlemiş oluyorsunuz. Ve bu yöntem ilk olarak Mendel tarafından kullanılmış ve halen genetikçilerin önemli bir aracı olmaya da devam etmekte. Yine örnek üzerinden gidelim burada. Mor çiçekli ve beyaz çiçekli iki tane bezelyemiz olsun. Mor çiçek de baskın bir genotip. Şimdi biz diyelim ki bilmiyoruz mor çiçeklinin genotipini. Bu yüzden çaprazlıyoruz. Kimle? Homozigot çekinikle. Biz bu çaprazlama sonucunda oluşan tüm bireyleri eğer mor çiçekli görüyorsak genotipi araştırılan birey büyük bir olasılıkla homozigottur. Neden büyük bir olasılıkla? Çünkü siz şansla yine gidip o hepsini baskın alabilirsiniz. Aynı anda çünkü oluşmuyor bu yavrular. Tek tek oluşuyor. Yani siz aslında tamamen şansa bağlı bir yerden sonra. Biz sadece olasılığını hesaplamış oluyoruz. Baskının denk gelme olasılığı daha yüksek. Bu yüzden daha çok görüyoruz. Ama inadına bütün yavru mesela çekinik de olabilir. İnadına bütün yavrular baskın da özellik gösterebilirler. Bu yüzden büyük olasılıkla diyoruz. Çaprazlama sonunda oluşan bireyler mor ve beyaz çiçekli ise, yani iki tip görüyorsak genotipi araştırılan birey heterozigottur. Ve ıslah çalışmalarına seçilen canlıların genotipinin öğrenmesi amacıyla yapılan uygulamalarda da kontrol çaprazlaması kullanılmış oluyor. Şimdi bu soruya da bakalım, bunu da pekiştirelim. Genotipi bilinmeyen baskın fenotipli erkek tavşan ile aynı karakterde homozigot çekinik genotip dişi tavşanın çaprazlanması sonucu farklı zamanlarda on beş baskın fenotipli, on dört çekinik fenotipli yavrular. Yani biz kontrol çaprazlaması yapıyoruz burada. Bu durumu nasıl açıklayacağımızı sormuş. Biz şimdi yavrulara bakarak karar vereceğiz. Önce baskın fenotip nasıl oluyordu? Ya baskın homozigot ya da baskın heterozigot. İki duruma da bakalım, görelim. Şimdi Punnett karelerimizi çizdik.
Büyük A büyük A yazdık. Küçük A küçük A yazdık. Şimdi çaprazlıyoruz. Sadece gördüklerimizi yazıyoruz sırayla. Ve bakın burada hepsi heterozigot baskın oldu. Ve biz bu demek oluyor ki yüzde yüz baskın. Yani bizim çekinik hiç fenotip yavrumuz olmamış. E buna bakalım. Büyük A küçük A, küçük A küçük A yazdık. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A ve küçük A küçük A. Ve bakın burada biz çekinik fenotip yavrusunu görebildik. Çünkü çekinik iki tane alel karşılaşmış. Yani yüzde elli baskın, yüzde elli ise çekinik görmüş olduk. Ve biz bu durumu bize verilen iki çaprazlanan iki bireyin, yani baskın fenotipli erkek tavşanın heterozigot baskın genotipli olduğunu söyleyebiliriz. Ve ben her zamanki gibi buradaki kavramları içeren bir Quizlet hazırladım. Gidip oradan çalışıp pekiştirebilirsiniz. Ve bir sorunuz olursa bana Instagram'dan veya mailden ulaşmaktan sakın çekinmeyin. Hepinize iyi çalışmalar.